Yemekli Saatler kanalımdan herkese merhaba. Ben bugün avokadolu pancar salatası yapıyorum. Bunun için önce bir tane kırmızı soğanı yarım piyazlık şekilde doğruyorum. Doğradığım soğanımın üzerine acısını çıkarmak için bir miktar tuz ilave edip elimle ovalayıp karıştırma kabıma alıyorum. Bir tane avokadomu ortadan ikiye bölüp kaşığımla kabuğundan ayırıyorum. Sonrasında avokadolarımı küp küp doğruyorum. Avokadolarımı da karıştırma kabımın içerisine alıyorum. Bir tane haşlanmış pancarımı aynı şekilde küp küp doğruyorum. Doğradığım pancarımı da kabımın içerisine ilave ediyorum. Bir tutam maydanozumu doğruyorum. Bir diş sarımsak eziyorum. Onu da içerisine ilave ediyorum. Yarım limon suyu, bir yemek kaşığı nar ekşisi ve zeytinyağı ilavesi yaptıktan sonra karıştırıyorum. Arkadaşlar, bu arada küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Sizlerle ilk defa bu videomda karşılaştıysak ücretsiz YouTube kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız yeni tariflerimden ilk siz haberdar olursunuz. Beğendiğiniz tariflerimi sosyal medya hesaplarınızda sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.